Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Kanalımı beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Güzel bir iskambil falında daha huzurunuzdayım ve size kucak dolusu sevgilerimi ve e, güzellikleri, sevgileri, mutlulukları yolluyorum. O güzel inci gibi temiz, inci gibi parlak yüreğinize diyorum. Canımdan cansınız, ailemden de öte e, daha da e, tatlısınız diyorum ve hepinizi çok seviyorum. E, şimdi iskambil falımın kartlarını seçmeye başlıyorum ve sizin için sorumu soruyorum bu kartlara. Uyanlarınız alıp kabul etsin diyorum. E, dileklerim olacak mı? E, bizim için kavuşma var mı? Kavgalı olanlar, küs olanlar için özellikle söylüyorum bunu. E, Bir grubu böyle açacağım şimdi. Bir grubu da e, platonik aşkım dönecek mi? E, ne istiyor? Dileklerimiz kabul olacak mı diye açacağım. İki grup yapacağım bunu da e, İskambil'de. Bakalım neler çıkacak. Tek tek açacağım fallarınızı ve göreceğim bakalım ne var ne yok. Hangi gruptan enerjiyi daha çok alıyoruz? Ee, sadece ex partnerler ya da partnerlerinden ayrı olanlar için değil de hani kalbi boş olup da platonik aşkı olanlar için de soruyoruz bu soruyu. Dileğimiz kabul olacak mı? Ee, ne düşünüyor? Ee, ne yapmak istiyor? Kavuşmamız var mı diyoruz. Gerçekten de çok şanslı bir gruptasınız siz şu anda e, iskambil falında. E, şimdi e, Evet, sizin dilekleriniz gerçekten de olacak. Hem de çok yakın bir zamanda olacak diye görüyorum sizin dileklerinizi ben. Şimdi şöyle bir şey diyeyim burada. Altılı bir açılım yaptım burada. Şimdi burada sevgi açısından çok güçlü duyguları olan birileri var burada gerçekten de. Partneriniz, aklınızdaki kişi sizi seviyor gerçekten de, düşünüyor. Eee Dilekleriniz olacak. Mutlu bir beraberlik gözüküyor. Kişiyle ilgili maddi açıdan güzel günler görüyorum sizin için. Maddiyatla ilgili dilek dilediyseniz eğer dileğiniz olacak. Çok güzel haberleriniz var. Şans kapılarınız açık. Çok şanslı bir döneme giriyorsunuz gerçekten de. Ama e, sevgide üzgün olanlar, hayal kırıklığı yaşayanlar var burada gerçekten de. Ayrılık görmüş olabilirsiniz. Haber alamıyor olabilirsiniz. Güzel haberler yolda, aşkla dolu birleşmeler görüyorum size. Bir kavuşma görünüyor size gerçekten de. Çok büyük bir şansınız var. Fakat burada Özellikle erillerden bir kişi var ki kendini düşünüyor gerçekten de. Aşkla ilgili çok şanslısınız. Sevdiğiniz kişi sizi seviyor. Fakat e, haber alamadığınız var gerçekten de. Haberde problem var. İletişim kopukluğunuz var burada e, gerçekten de. Ve burada e, dişillerin enerjisini aldım. Erilleri düşünüyorlar. Yani haber alamıyorlar, üzülüyorlar, ayrı düşmüşler gerçekten de. Fakat e, bir tartışmalar yaşamışlar, kıskançlıkla ilgili kötü zamanlardan geçmişler ve bu yüzden ayrı düştüğünüz bir aklınızdaki kişi olabilir. Burada <clears throat> bir ayrılık eranesi alıyorum bu sırada da gerçekten de ve burada e, barışıp mutlu beraberlik ve evlilik yapacak olanları gördüm burada. Evlilikle ilgili dilekleriniz var e, diye görüyorum ve maddi açıdan dilekleriniz var diye görüyorum bu sıradakiler. Ve buradaki aldığım bu enerjide birleşme şansınız ve mutlu bir beraberlik kurma şansınız çok fazla gerçekten de ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Fakat bu grupta da e, sevgi dolu bir e, ex partnerler var, sevgi dolu partnerleriniz var. Fakat habersizlik yüzünden sıkıntı çekenler, birbirine ulaşamayanlar var ve kıskançlık nedeniyle bir ayrılık yaşayanlar var burada. E, çok sevgi dolu, hala birbirinizi seviyorsunuz. Fakat birleşmeyle ilgili bir dilek tutanlar var. Size de bakalım birleşme var mı diyorum. E, si, e, Sizde de e, bir ayrılık ve üzüntü görüyorum ben burada gerçekten de. Bu grubu seçtim çünkü üstünkini sonra açacağım. E, gerçekten de zaman girmiş araya ve bayağı bir ayrılık yaşanmış e, ve e, maddi sıkıntı yüzünden de e, erillerimiz biraz sıkıntı çektikleri için de ayrılığa meyilli olmuşlar ve bir büyük ayrılık yaşıyorsunuz. Ama kavuşmanız var çok güzel gerçekten de. Bu ayrılık bitecek. Ne zaman bitecek? Temmuz'un on yedisi olur, yirmi yedisi olur. Güzel haberler, güzel teklifler alacaksınız sevgiyle ilgili. Hem barışıyorsunuz hem de mutluluk gözüküyor ve şans kapılarınız sizin de açıldı Temmuz'un üçüncü haftası ve kötü zamanların biteceğe yakındır diyorum ve gerçekten de kötü zamanlar iyi zamanlara dönüyor ve e, teklif alamadığınız için üzülüyorsunuz. Belki iş teklifi yaptınız, bunun haberini alamıyorsunuz. Gerçekten de çok güzel teklifleriniz olacak. E, mutlu günler, mutlu beraberlikler sizi bekliyor ve güzel maddi bir yaşam, güzel bir birliktelik, maddi açıdan beklediğiniz teklifler de geliyor. Mutluluk dolu günler var. Yalnız kıskançlığı takmayacaksınız. Hayatında Erillerin kimse yok diye görüyorum. Maddi durumu iyi birinden maddi ve güzel teklifler var. Maddi açıdan dilek dilediyseniz dilekleriniz kabul oluyor. Temmuz'un ikinci haftasından itibaren dilekleriniz kabul olacak ve sevdiklerinizden de güzel beraberlik teklifleri ve barış teklifleri alabilirsiniz. Ee, ve eğer platonikseniz de duygularını size açacaklar var. Gerçekten de ilk grubumuza da maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif var. Tamamen birbirinizi düşünüyorsunuz. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz ee, ve beraberlikte sorun yaşamışsınız. Ee, belki de e, sevdiğinizi söyleyememişsiniz fakat sevdiğinizi söyleyeceksiniz ve sizin de dilekleriniz kabul oluyor diye görüyorum. Ee, ve e, maddi durumu iyi bir insan var e, sizde ve bu insan yüzünden bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Başka birisi de e, görünüyor. Fakat o kişinin sadece size zarar vermek amacıyla hayatınıza girmiş. Çok uzak sizden. Onu sevmemişsiniz ve e, kimsenin arasına girmesine izin vermeyeceksiniz diye görüyorum. Gerçekten de e, böyle görüyorum ben e, sizi. Bir de burada şöyle bir şey var ki e, siz diğer partnerinizden ayrılabilirsiniz, diğer sevgilinizden ve bir ilişkiyi bitirme noktasına gelebilirsiniz ikiniz de ve hayatınıza başka bir insan alacaksınız. Maddi durumu iyi ve sizin halinizden anlayan güzel bir insanla tekrar bir aşk yaşayabilirsiniz. Bir aşkı bitirip bitirmişsiniz, ayrılığa düşmüşsünüz, baktınız huylarınız uymuyor, ayrılmışsınız. Fakat yeni bir ilişki kapıda diye görüyorum sizi. Dileğiniz olacak. Sizi anlayan, size uyan birisi hayatınıza yeni bir ilişkiyle gireceksiniz diye görüyorum burada. Ve gerçekten de kalbi boş olanlara da güzel bir partner geliyor şu anda ve yeniden birlikte olmak gözüküyor. Maddi durumundan harika günler geçiriyorsunuz ve maddiyat dolu günler var. Evet, birisinden bir iş teklifi alabilirsiniz. Çok destek olacak size. Kariyerde yükseliş görüyorum. Bununla ilgili dilek dilediyseniz o dileğiniz oluyor ve ben burada e, şu soruyu sormak istiyorum. Üzülüyorsunuz, mutsuzsunuz fakat ki eğer ki bebek isteğiniz varsa şurada Temmuz'un ikinci haftasından sonra yirmi ikisinde e, olur. on ikisinde olur. Güzel haberler alabilirsiniz. Hem sevgiyle ilgili hem de bebekle ilgili güzel şeyler duyabilirsiniz diyorum Temmuz'un ikinci haftasından itibaren ve çok güzel teklifleriniz var. Ee, belki de hani e, şansınız olmadığını düşünüyorsanız da tüp bebek sayesinde birer çocuk sahibi de olabilirsiniz diye görüyorum bu kartlarda. Bakalım e, bir grubumuzu daha açalım. Bakalım platoniklerimizde neler var diyorum. Bir de platoniklerimize bir kart açmak istiyorum. Bakalım onlar ne düşünüyor? Dilekleri olacak mı?
Evet, platonikler e, ayrılık haberi var platoniklerde gerçekten de. Ayrılacak mıyız diye düşünüyorlar. Ayrılıkla ilgili sorunları var. Hala seviyorlar. Karşıdaki insanı, erille, e, erillerimiz, dişillerimizi düşünüyor burada ve üzüntülü bir zamandan geçiyor platonikler. E, ayrılık yaşamışlar. E, tekrar birleşmek istiyorlar. Sevdiklerinin farkına varmışlar. Güzel bir aşkla bir araya gelecekler ve korkuyorlar bunun haberine iletmeye. Çünkü hayatında başka birisi olabilir diyorlar. Fakat kesinlikle hayatında başka birisi yok. Güzel şeyler görünüyor sevgiyle ilgili. Kalpleriniz dolacak diye görüyorum. Ve maddi olarak da e, çok güzel fırsatlarınız olacak. Eğer sınavla ilgili sorunlarınız varsa da çok güzel haberler alıyorsunuz. İstediğiniz üniversiteyi kazanıp başarılı yollara düşebilirsiniz diyorum. Tekrar ayrılık yaşayanlar çıkmış. İlişkisi bozulanlar düzelecek mi diyorlar. Evet, çok güzel bir düzelme, çok güzel bir barış görüyorum. Vallahi küçük bir sorun, küçük bir üzüntü gözüküyor. Çünkü platonikler aşklarını söyleyemediği gibi hayatlarında başka birisi olabilir. Benim teklifimi kabul etmez eriller, böyle düşünüyor dişillerimiz hakkında. Ee, ve e, sorunları var. Sorunlarını aştıktan sonra gerçekten de size gelecekler gözüküyor burada. Ee, kızlarımız diyor ki ex partnerimiz döner mi? Ee, teklif yapar mı diyorlar. Ve teklifte üzüntü var. Teklifler yapılamamış. Karşıdaki kişi açılamamış. Fakat çok büyük bir aşk var. Çok büyük bir aşkla da size açılmayı düşünüyor burası. Ve sevgisini söyleyecekler var. Yeniden bir aşkla birlikte olacaksınız. Ee, kumralsanız e, buğday tenli birisi var. Eğer ki siz e, sarışınsanız da esmer birisi var karşınızda. Böyle görüyorum. Maddi durumu iyi, güzel bir insan var ve güzel bir insandan da teklif alıp aşkla ilgili teklifleri de değerlendirebilirsiniz diyorum. Kalbi boş olanlar, daha önce sorun yaşadım, sevdiğimden ayrıldım, şimdi bu gelen de bana aynısını yapar mı diyorsunuz. Platoniksiniz, seviyorsunuz fakat diğer ilişki yüzünden korkuyorsanız ki bu ilişki çok güzel bir ilişki, gerçek aşkı bulacaksınız diye görüyorum. Ayrıysanız da barış gözüküyor partnerinizle, böyle görüyorum ben. Burada işler yoluna giriyor, zor bir durumun sonu diyorum gerçekten de e, ve seyahate çıkmak diye bir kart geldi burada. Tatile gidebilirsiniz Temmuz ayının sonunda, tatil dilekleriniz de oluyor. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar geliyor size. Sevgi dolu fırsatlar, güzel aşklar, ayaklarınız yerden kesilecek diyorum gerçekten de. Ve burada da becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Eğer ki sınava girdiyseniz demiştim. Sınavdan sonrası bir üniversite kazanıp okulunuza geri dönüyorsunuz. Başarı sizin diyorum üçüncü grup için. Ee, ikinci <coughs> Bir gruptaki e, sınava hazırlananlar için dedim. Niyetiniz nasıl çıkacak sonucu? Okuluma gidebilecek miyim? Hayallerim gerçek olacak mı? Okula doğru bir kavuşma, isteklerime kavuşma var mı diye sordunuz. Bu sizin için geliyor. Sınava girdiyseniz becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme ve okula geri dönüyorsunuz dedim. Güzel günler göreceksiniz. Burada da ilk gruptakiler evlenmek istiyorsunuz. Mutlu bir beraberlik hayal ediyorsunuz. Teklifiniz vardı. İşler yoluna giriyor. Zor durumunuz bitiyor. Ayrıysanız kavuşuyorsunuz ve e, teklifinizi yapıp seyahate, belki de bir balayı tatiline gidebilirsiniz diyorum. Ve burada da ikinci olarak söylediğim e, açılamayan e, platonik aşıklar, birbirinize bakışıyorsunuz, açılamıyorsunuz. İkiniz de yara almışsınızdır belki. Birinden ayrılmışsınızdır. Başka birine gönül e, gönül vermişsinizdir. O da öyledir. E, seviyorsunuzdur ve ikinci bir şansa ihtiyacınız var. Burada da inançta bir sıçrama diyor. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar, beklenmedik aşklar kapıda diyor. Teklifinizi yapmaktan korkmayın. Karşıdaki kişi de reddetmeyecek bunu. Çünkü o da sizden hoşlanıyor. İkiniz de birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Duygularınızı saklamayın ve bu saklı duygular yüzünden de yaşayacağınız aşkınızdan da olmayın diyorum. Ve <coughs> son birer ortak kart çekmek istiyorum herkes için. Evet, burada dediğim gibi yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerden kaçınmalısınız ve kapana kısılmışlık duygusu hissetmemelisiniz. Çünkü bu duygu sizi e, kaçmaya yöneltir ve maddi şeylere fazla odaklanan ikinci grubumuz vardı. Burada ikinci yorum yaptıklarımız ki bunlar e, maddiyat yüzünden sevdiklerini ihmal etmişlerdi. Bakalım ikinci kartımız ne diyor? Güneş kartı geldi. Evet, e, mutlu sonuç, başarıya yol açacak parlak fikirler, kendinize güvenin diyor güneş kartı. Bu da sınava girecekler için kendinize güvenin, mutlu sonuca hazır olun, istediğiniz yer sizin diyorum. Ne istiyorsanız başaracaksınız. Ve burada e, üçüncü grupta platonikler için bir kart geldi. Bunu özellikle okuyacağım. Akıllıca olmayan bir karar. Bu durumdan öğrenilmesi gereken ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir diyor. Eğer size karşıdaki kişi için fikir vermeye çalışıp ondan sana eş olmaz ya boş ver, ne teklif edeceksin, ne gideceksin diyenler varsa onların amacını değerlendirin. Çünkü sizin kapınıza gelen mutluluk için gelmez, işinizi bozmak için gelir. Belki onun sizin sevdiğinizde gözü vardır. Sizden önce gitmek istiyordur da sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyordur. Bu amaçları değerlendirip teklifinizi yapmaktan sakın vazgeçmeyin. Belki sevilen sizsiniz, istenen sizsiniz ki öyle gözüküyor.
Teklifinizi yapın, mutlu bir ilişkiye adım atın diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın diyorum. Aydınlık, başarılı günler, parlak gelecekler diliyorum hepinize. Mutlu hayatlar, sevgi dolu, aşk dolu günleriniz olsun. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın efendim. Mutlu günler olsun. Hoşça kalın.